Bizi ifşalamışlar kanka. Baksana oğlum bunun... Oğlum Prag'da bir şey yoktu. Aslında elektriği yoktu kanka. Sezgin abi geldi oynadı bir maçlık. <laughs> Altına da bunu koymuşlar. Burada da ne yapıyorsun abi, iyi misin falan filan muhabbet ediyoruz. Yarabbim ya. Her şeyden bir şey yapın yani. Dur bari takip edeyim Espor gazetesini. Aa sonra Ube de geldi yanımıza, abi dedi ne yapıyorsun falan filan. Ube'yi niye koymamışlar? Burada biz muhabbet ediyorduk kanka. Neyse.
Hep.